Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En sonunda bunu ben de söyleyebiliyorum. Bir kanalım var çünkü. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Beğendikten sonra gene beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi bugün ben sizlere çok güzel bir kalça serisi göstermek istiyorum. Aslında bu benim çok sık uyguladığım bir antrenman. E, gluteus kaslarınızı çok güzel çalıştıracak ve antrenman bittikten sonra bile e, hemen hissedeceğiniz, etkisini hemen hissedeceğiniz bir e, antrenman serisi olacak. Ben bunlar için e, ayak bileklerime bir kilogramlık ağırlık bağlayacağım. Eğer sizin normal gündelik hayatınızda spor çok fazla yoksa, egzersiz çok fazla yapmıyorsanız ağırlık kullanmayabilirsiniz. Ama eğer sık sık antrenman yapıyorsanız mutlaka etkisini daha iyi hissetmeniz açısından e, ağırlık tavsiye edeceğim. E, bunun dışında antrenmana başlamadan önce ısınma mutlaka yapmamız gerekiyor. E, bu kanalda değil ama Instagram sayfamda ısınma videom var. Önce ona bakın. Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar ısının ve sonra da benle birlikte bu antrenmanı uygulayın. Hadi başlayalım. Ağırlıkları ayak bileğime bağladım. Önce siz ısındınız yaklaşık yedi sekiz dakika kadar. Ee, daha sonra ağırlıkları ayak bileklerinize bağladınız. Eğer ki yeni başladıysanız tabii ki bunu bağlamanıza gerek yok. Ee, dört ayak pozisyonunda duruyorum öncelikle. Ee, dört ayak pozisyonu neydi? Dizlerim kalça hizasında duracak şekilde. Ee, ellerim de omuz hizasında ama bu sefer elde değilim, dirsekteyim. Dirseklerim e, omuz hizasından biraz daha ileriye gelecek. Aynen bu şekilde. Yani tam omuz hizasında değil, biraz daha ileride durmasını istiyoruz. Evet, dizleri de getirdim kalça hizasına. Öncelikle ayaklarımı birazcık kapatabilirim. Sağ ayağımı uzattım. Ayak parmak ucum pointte. Derin bir nefes aldım. Nefes verirken yukarıya doğru kalça hizasına kadar getiriyorum. Ee, çok fazla yukarı çıkartmayacağım. Şurası yeterli. Ee, ve bunu yaparken nefes verdim. Kalçamı burada iyice sıkıyorum. Aşağı indirdiğimde serbest bırakıyorum. Kaslarınızın çalışması için e, bu sıkıp bırakmalar çok çok önemli. E, her seferinde unutmuyorum ve unutmadan aynı işlemi tekrar ediyorum. Derin bir nefes al, nefes ver, gönder. Bir, bırak. İki, bırak. Üç, bırak. Dört, yukarıda bir iki saniye bekleyebilirsin. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sık sık bırak. Son iki tane. on bir, on ikide kal burada. Kısa kısa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çektim. Çok güzel. Haydi diğer tarafı yapıyoruz. Aynı şekilde uzattım sol bacağımı. Derin bir nefes aldım. Nefes ver. bir, iki, üç, sık iyice aşağı indiğinde bırak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, sık sık bırak. dokuz, sık sık bırak. on, hadi son iki tane daha. on bir ve son bir tane. on iki kal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çek kendine doğru. İkinci egzersizde de duruşum gene aynı. Dizlerim kalça hizasında. Dirseklerim omuz hizasından bir çıt önde ve bacağımı dümdüz gönderdim. Gene ayak parmak ucum pointte. İlk egzersizde e, bacağımızı şu seviyeye kadar kaldırdık ve kalçamızı sıktık. Bu sefer biraz abartıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. En yukarı. Kaldır ve kalçayı sık. Haydi bakalım. Nefes ver. Bir, iki, sık sık bırak. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, sık sık bırak. on bir, son bir tane. on ikide kal. Gene kısa kısa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çek yerine. Diğerini uzatıyorum. Yukarıya doğru kaldıracağım. Kalça yukarıda sıkacağım ve aşağıda bırakacağım. Haydi bakalım, nefes ver. bir, indir aşağı. iki, sık güzelce. üç, dört, beş, altı, sık sık bırak yedi, sık sık bırak sekiz, dokuz, on, on bir çok az kaldı, on ikide kal yukarıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Süpersiniz. Üçüncü egzersize geçiyoruz. Uzattım gene aynı şekilde sağ ayağımı dümdüz. Gene ayak parmak ucum pointte. Yukarı kaldırdım. Çektim kendime. Bu sefer flex'e aldım. Haydi buradan yukarı. Bir, sık gene kalçayı bırak. iki, Üç. Sanki topuğunu tavana değdiriyorsun. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Sık sık bırak. Dokuz. On. On bir. Son bir tane. On ikide kal. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çek kendine. Güzel. Şimdi diğer tarafı yapıyorum. Sol taraf için uzat dümdüz bacağını. Yukarı kaldır pointte. Al dizini kır. Bu sefer flex'e getirdim. Haydi yukarı nefes ver. Bir. Sık kalçayı bırak. İki. Üç. Dört. Belinin çok çukur olmadığına emin ol. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. Son bir tane daha. Yukarıda sık ve kal. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çek kendine. Süper pozisyonu bu. Dördüncü egzersizi devam edeceğiz. Şimdi pozisyon gene aynı, tabii ki bozmuyorum. Ee, sağ ayağımı dümdüz uzattım. Ee, pointte. Sol ayağımın hemen arkasından geçirdim sol bacağımın. Yan tarafta duruyor. Görüyorsunuz şu şekilde. Ee, bunu çapraza doğru alacağım. Gene orada bir kalçamı sıkı, sıkacağım ve bırakacağım indirdiğim zaman. Nefes ver. Uzat çapraza. Büyük bir uzatma olsun. Yukarıya doğru kaldır ve indir. iki. Sıkmayı unutma kalçayı. üç. dört. Çok etkili bir hareket. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Çaprazdan getir. on. Sık sık bırak. on bir. on ikide kal, çapraz at. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Koydum yerine. Sol bacak için çapraza götürdüm. Ayak parmak ucum pointte. Nefes ver. Al çapraza. bir, iki, sık sık bırak kalçayı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iyice sık bırak. on, on bir ve on ikide kal yukarıda, çapraza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çek yerine, süpersin. Beşinci egzersiz gelsin. Dört ayak pozisyondayım. Sadece dirseklerim omuz hizasının daha da önünde. Şimdi sağ dizimi kırdım. Ayak parmak ucum gene pointte. Sol dizimin iç kısmına doğru yerleştirdim. Ama biraz daha soluna doğru sanki. Derin bir nefes al. Nefes ver, yukarıya doğru gönder. Çapraz yukarıya doğru. Gene kalçanı sık ve indiğinde bırak. Haydi bakalım, nefes ver. Bir, iki, üç, dört, beş. İyice sık kalçayı. altı, yedi, sekiz, dokuz. Nefes ver. on, sık kalçayı. on bir, son bir tane geliyor. on ikide kal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Koydum yerine. Şimdi diğer taraftayım. Bu açıdan belki daha iyi görürsünüz. Şimdi sağ dizimi sol dizimin iç kısmına yerleştirdim çaprazına doğru. Nefes verdim ve yukarı doğru, çapraz yukarıya doğru gönderdim. bir, iki, üç, sık kalça yukarıda. dört ve bırak. beş, sık sık bırak. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son bir tane. on ikide kal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Koydum yerine. Süper. Toplam altı tane egzersiz yaptık. Bunları çarpı üç set şeklinde uygularsanız, emin olun haftalık programınızın içerisinde güzel yedirirseniz farkı çok kısa bir süre içerisinde alırsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.